Ah, ah. Bu ne ya? Alır mısın? Evet, sağ ol, almayayım ben.
Yenge, fellah köftesi alsana. Bak bizim masanın vazgeçilmezidir ha. Çok güzel. Dene.
Yani eminim çok güzeldir. Bir tane alayım.
Yalnız Aslı yüzük yıkılıyor gerçekten.
E Aslı? Annenler nikaha gelecek mi?
Gelemeyecek yani. Ama ablam gelir mutlaka.
Bu zaten küçük bir organizasyon. Yani asıl amaç bir formaliteyi yerine getirmek. Asıl düğün yazı olacak. O zamana kadar bütün dargınlıklar, kırgınlıklar da biter. Herkes de gelir.
Boğaz'da mı?
Tarih burada.
Ben kesin uyuyamayacağım heyecandan. Ve gözlerim şişecek, kurbağa gibi olacağım ya. Sen de artık nikahta ben bu çirkin hanımefendi istemiyorum dersin, değil mi?
Allah'tan doğalını biliyorum. Bu arada bugün annenle konuşmak için galeriye gittim.
Ne dedin?
Ben konuşamadım çünkü o sırada babam geldi. Sağ olasın Zühre abla.
Sağ olun.
Nikaha kendisinin davet etmesi daha uygun olurmuş. Öyle düşünmüş.
Hayır diyecektir kesin.
Bakarsın inadı kırılır. Babamın insanlar üzerinde böyle hipnotik bir gücü vardır çünkü. Belki anneni de etkilemiştir.
Benim annem artık senin babandan etkilenmez.
Niye öyle dedin?
Yani böyle bağırdı çağırdı falan tükürdüğünü yalamaz diye diyorum.